Günaydınlar efendim, Ajanda Podcast'ten hepinize merhaba. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba günü. Hepinize günaydın, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur umarım. Yani haberlere bakınca, e, yani bugüne özgü bir şeyden de bahsetmiyorum tabii ki. Haberlere bakınca aslında, e, ekonomi anlamında çok da iyi gitmediğini artık biliyorsunuz. Belki duymaktan da sıkıldınız. E, belki bunu anlatanları dinlemekten de sıkıldınız, onları izlemekten de sıkıldınız ama bunun konuşulması gerekiyor. Yani konuşuyoruz da ne oluyor? Bir şey de olmuyor. Ama, e, hani ne konuşacağız şimdi? Komisyon var, süreç var tırnak içerisinde. Zaten Türkiye süreçler ülkesi. Sürekli bir süreçler başlıyor, süreçler bitiyor ama, e, ne zaman bir şeyin adına süreç desek, e, o işin sonu foseptiğe çıkıyor, e, bataklığa çıkıyor. E, tabii komisyonla ilgili de konuşacağız ama bu son günlerde kiraz meselesi biliyorsunuz çok konuşuluyor. Aslında biraz ben buna değinmek istiyorum bu sabah. Bilmiyorum ne kadar ilginizi çeker. Yani kiraz alamıyoruz diye, e, çok, e, ağrınıza giden bir durum söz konusu mu bilemiyorum ama bin liraya kiraz var. Kilosu bin lira. Kilosu bin liraya kiraz olur mu ya? Ama var işte. Yani bir sürü şeyin fi-, fiyatı, kilosunun fiyatı, e, korkunç arttı. Tabii bunda, e, Nisan ayında yaşanan zirai don denen hadisenin etkisi olduğu söyleniyor. Ama mesela bir yandan da karpuz bolluğu var. E, karpuz bolluğu, hani karpuz zi-, zirai don karpuzu vurmadı mı? Hani onun ekim zamanı Nisan'dan sonraya mı denk geldi? Değil. E, ama, e, işte böyle bir şeylere bir kılıf bulup, bir mazeret bulup açıklayıp geçiştirmeyi çok seviyoruz. Şimdi kiraz enteresan. E, ben baktım birazcık efendim. Kirazda, e, şu anda iki yüz elli liraya, üç yüz liraya da kiraz bulabiliyorsunuz. Ama ben cimri nokta com'a, e, daki fiyatları söylüyorum size. Yani ben Google'a açtım, e, kiraz fiyatı yazdım. Tabii en üstte, e, gelen cimri nokta com. Cimri şöyle bir şey biliyorsunuz. Reklam yapmıyorum bu arada. Bir ücretli bir ortaklık tanıtım falan söz konusu değil Cimri ile aramda. Sadece Google'a kiraz fiyatları yazınca en üstte, e, ilk gelen sonuç o olduğu için bunu böyle aktarıyorum. E, sitenin içerisine de tıklayıp girmedim. Sadece ön izlemesinden gördüm. E, kiraz yüz kırk dokuz lirayla iki yüz seksen dokuz arasında değişiyor. Eğer, e, oradaki bu web sitesindeki satıcılardan herhangi birinden sipariş vermek isterseniz en ucuz kirazın kilosunu yüz kırk dokuz liraya buluyorsunuz. Ama tabii bu iki yüz seksen dokuz liraya kadar çıkıyor da, e, bu fiyatlara alacağınız kiraz nasıl bir ki-, kiraz olacak onu da bilmiyorum. Bir kalitesine göre de değişiyor biliyorsunuz. Türkiye yıllardır en iyi kirazlarını İtalya'ya ihraç ediyor, yurt dışına gönderiyor. E, bu pek çok üründe de aslında böyle, zeytinyağında da böyle, başka ürünlerde de böyle. E, en kaliteli partileri ihraç ettikten sonra Kalanlar iç piyasaya veriliyor. E tabi şimdi ihracat boyutu da söz konusu işin. İhracattan sonra kalanları da iç piyasaya verdiğiniz zaman bin liraları gören e, fiyatlara, rakamlara ulaşmış e, oluyor e, kirazın e, tezgahtaki fiyatı. Tabii bu arada Zaytung'da da e, konuyla dalga geçen, aslında e, acı acı dalga geçen bir içerik de yayınlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu yaz kiraz yediği tespit edilen altmış iki bin kişi hakkında vergi incelemesi başlattı diye bir e, habere içeri, haber demeyelim de içeriye yer vermiş Zaytung. Artık Zaytung haberi diye bir e, terim oluştu biliyorsunuz. Yani bir e, haber, gerçek bir haber, e, çok hani e, inanılamayacak kadar, insanın aklının hafsalasının alamayacağı kadar e, sürreel bir görüntü sergiliyorsa diyorsunuz ki Zaytung haberi gibi, ama değil, gerçek. E, eskiden hani bizden önceki kuşakların kullandığı tam Aziz Nesinlik olay e, denen bir terim vardı Türkçe'de. Artık çağımızda da e, Zaytungluk haber diye bir e, ifade oturmuş durumda. Bu arada e, Haziran'da meyve ithalatı yüzde yetmiş beş artışla, e, Haziran ayından bahsediyorum, altıncı aydan bahsediyorum. yüzde yetmiş beş artışla bir önceki yılın aynı dönemine göre yüz kırk sekiz milyon dolar olmuş. Yani Haziran ayında Türkiye meyve ithal etmeye, yurt dışından meyve satın almaya yüz kırk sekiz milyon dolar harcamış. Peki bir Ocak'tan otuz Haziran'a kadar altı aylık süreçte bu yıl Türkiye yurt dışından meyve satın almak için kaç para harcamıştır dersiniz? bir milyar dolar harcamış Türkiye yılın ilk altı ayında yurt dışından meyve satın almak için. Yani bir bir milyar dolar daha ikinci altı ayda harcasak iki milyar dolar bu yıl Türkiye yurt dışından meyve satın almaya harcamış olacak. Bu korkunç bir rakam değil mi sizce de? Yani, e, Türkiye gibi bir ülke iki milyar dolar vermiyor olmalı yurt dışından meyve ithal etmeye. Öte yandan ama, öte yandan ama bir de demin söyledim, karpuzla ilgili bir durum var. Denizli'den bir haber size. Karpuzlarını satamayan Denizlili çiftçi duyurdu. İhtiyacı olan gelsin tarladan bedava toplasın. Zaten şu anda pazarda hani beş liraya altı liraya karpuz bulabiliyorsunuz. üç harfli marketlerde de yine altı liraya yedi liraya bulabiliyorsunuz. üç harfli olmayan diğer zincir marketlerde biraz daha pahalı olabiliyor. Ama, e, gidip pazardan, e, ya da hani erişim imkanınız varsa yollarda, tarla kenarlarındaki tezgahlardan, karpuz sergisi derlerdi eskiden. Karpuz sergilerinden, e, bu, e, karpuzu belki üç liraya dört liraya kilosunu alabilirsiniz. Geçtiğimiz yıl ben on liraya on iki liraya yediğimizi hatırlıyorum. Korkunç bir düşüş var ve, e, arz fazlası söz konusu. E, Ürettikçe ürettik, yine bir tarımsal planlama kültürümüz olmadığı için ve e, Yeni Gün Gazetesi'nin Denizli'den aktardığı habere göre e, Acıpayam ilçesinde karpuz üreticiliği yapan çiftçi Yüksel Şan demiş ki gelin arkadaş, burada bir karpuz tarlam var benim. E, isteyen alsın götürsün buradan bedava karpuzları diye. Her sene böyle oluyor biliyorsunuz. Her sene bir ürün e, çöpe gidiyor Türkiye'de. Yani böyle bu kadar lüks e, tarımsal üretimimizi sokağa atacak kadar e, şu an itibariyle zengin bir ülke olmadığımız ortada. Tabii zengin bir ülke olmadığımız ortada ama e, açlık yoksulluk sınırı rakamları biliyorsunuz mütemadiyen açıklanıyor. Bunu Türk İş açıklıyor, e, DİSK açıklıyor. E, benim önüme gelen dün itibariyle gelen bir haber, Birleşik Kamu İş e, Konfederasyonu'nun araştırma birimi e, Kamu Ar'ın e, hesabına göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yirmi sekiz bin dört yüz kırk dört lira olmuş. Yoksulluk sınırı ise seksen yedi bin dokuz yüz lira, seksen yedi bin dokuz yüz on lira olarak açıklanmış. Şimdi seksen yedi bin dokuz yüz on lira geliri olan dört kişilik bir aile e, belki kirazın kilosuna bir kereliğine mahsus olarak bin lira verebilir. Ya da belki yarım kilo kiraz alır beş yüz liraya. Ama böyle bir gerçeklik yok. Hani bu gerçek, bu rakamlar gerçek. Standardı yansıtan, e, olmasını istediğimiz standardı yansıtan rakamlar ama böyle bir gerçeklik yok. Türkiye'de bugün yirmi iki bin küsür lira olan asgari ücretten biraz fazla e, bir rakamda, yirmi bin küsür lira olan asgari ücretten biraz fazla bir ücret aldığınızda e, asgari ücretten daha iyi alıyorum ya falan diye e, kendinizi mutlu hisseder hale geldiniz. Bu kadar kolay mutlu e, olmayın lütfen. Yani bakın seksen yedi bin dokuz yüz lira açıklıyor Birleşik e, Kamu İş'in, e, Kamu A R adlı araştırma birimi yoksulluk sınırını. DİSK-AR bunu seksen sekiz bin lira e, gibi rakamlarda açıklıyor. Biliyorsunuz bir iki ay önce İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bir grev oldu e, ve e, işçiler e, doksan bin lira, en düşük doksan bin lira ücret istedikleri için tepe kondular. Yani bu rakamlara göre, açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarına göre aslında işçilerin istediği rakamlar normal rakamlar ama tabii orada başka bir durum vardı. Orada e, DİSK'in İzmir Büyükşehir Belediyesi ve esasen diğer e, C H P'li ya da e, sos, Sosyal Demokrat belediyelerdeki e, örgütlenme şımarıklığına vurgu yaparak konuyu değerlendirmiştik biz. Ama doksan bin lira e, isteyen bir işçi eğer yoksulluk sınırı seksen yedi bin ise, seksen yedi bin, seksen sekiz bin liraysa aslında e, normal bir şey istiyor demektir. Dediğimiz gibi biz bu standart meselesini kaybettik. Standart algımız kalmadı. Zaten e, bizim Türkçe'de ya da genel olarak Doğu dillerinde E, standart kelimesinin tam bir karşılığı yok. Yani bazı kelimelerin, bazı kavramların zaten e, Doğu dillerinde bir karşılığı yok. İşte standart bunlardan biri. Kıstas diye böyle bir Türk Dil Kurumu icadı kelime çıkartılmış. Kıstas diyorlar standardın Türkçesinde. Tam karşılamıyor. Bakın standart başka bir şey. E, kıstas yani tam karşılamıyor. Yani bunun gibi bir diğer örnekte örneğin organizasyon. Batı dillerindeki organizasyon kelimesinin e, Türkçe'de, Arapça'da, diğer Doğu dillerinde tam bir karşılığı yok. Teşkilat diye e, ifade ediliyor. Ama hani teşkilat şekilden gelir. Hani şekle gelmek, şekillenmek gibi bir anlamı vardır teşkilatın ve organizasyonun tam karşılığı değildir. Yoktur Doğu dillerinde batıdaki e, standart gibi, organizasyon gibi kelimelerin karşılığı. Ama öte yandan e, Batı dillerinde de bizde Doğu dillerinde olan bazı kelime ve kavramların karşılığı yok. Mesela gönül. Gönül kelimesinin İngilizce'de tam bir karşılığı yok. Ee, mesela bir diğeri bahtiyar olmak. Bahtiyar olmak hani huzur, mutluluk, sükunet arası bir e, durumdur. Yani orgazmik aslında bir durumu ifade eder. E, bahtiyar olmak kavramının Batı dillerinde bir karşılığı yok. Dikkat ederseniz daha içsel, daha ruhu, ruha hitap eden, ruhu anlatan bazı kelime ve kavramların e, Batı dillerinde karşılığı olmazken e, daha teknik, daha dünyevi bazı kelime ve kavramların Batı dillerinde olan Doğu dillerinde karşılığı yok. Yani biz e, Doğu toplumları biraz daha e, duygu temelli toplumlarız. Batı toplumları ise daha düşünce temelli toplumlar. Ben aslında bu karşılıksızlık durumundan bunu çıkarıyorum e, ve aslında bu ikisinin bir sentezini yapmamız gerektiği inancımı da burada ifade etmek istiyorum. Ne Batı kadar düşünce temelli olmamız gerekiyor, ne Doğu kadar duygu temelli yaklaşmamız gerekiyor hayata, topluma, insanlara. Bunun bir e, sentezini yapmamız gerekiyor. Tabii süreç dedik. E, süreç de ilerliyor ama hani nereye doğru ilerlediğini bilmiyoruz. Yani direksiyon var, araç var. İçine binildi komisyonda bir sürü üye. E, Numan Kurtulmuş direksiyona geçti. E, sürekli arkadan yolcular bir şeyler söylüyor. Numan Kurtulmuş kendisine belki kulağına gelen direktiflerle onu bir yere sürmeye çalışıyor ama galiba yavaş yavaş bu otobüs, bu süreç otobüsü yoldan çıkıyor. Çünkü e, hafta sonunda e, A K P'lilerin e, halka e, süreci anlatmaya çalışıp çok da başarılı olamadıklarına yönelik bazı e, kulis haberler e, duymuştuk. Yani e, insanların e, çok tepkili olduğu, e, toplumun, vatandaşların ciddi bir kesiminin bu P K K'nın silah bırakması, Öcalan'ın hapisten çıkması e, gibi e, konulara bayağı tepkili olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde de bu e, kıpırdanmaların, bu e, tartışmaların yaşandığını ben düşünüyorum. Hani e, A K P'liler halka Öcalan çıkmayacak, merak etmeyin, terör örgütüyle pazarlık falan yapmıyoruz diye anlatmaya çalışıyorlarmış. Bununla ilgili kulis haberler okumuştuk ama şimdi baktığınızda Öcalan çıkmayacak, örgütle pazarlık yapmıyoruz, böyle şeyler söylüyorsunuz topluma ama Devlet Bahçeli bu işin en başında, en başında bu işin. Devlet Bahçeli ne demişti? Öcalan çıksın hapisten, İmralı'dan meclise gelsin, kürsüye çıksın, e, örgütü feshettiğini, silah bıraktığını ilan etsin demişti, değil mi? Dememiş miydi? Yani Öcalan çıksın diye Devlet Bahçeli'nin kendisi dememiş miydi? Baktığınızda. Yani ama şimdi hayır Öcalan çıkmayacak falan diye anlatmaya çalıştıklarını okuyoruz A K P'lilerin. Bu da ge-, sürecin geldiği noktayı gösteriyor. Ama tabii tek tutarsızlık da iktidar kanadında yok. Ana muhalefet C H P'de de bazı bu konuda tutarsızlıkların olduğunu ifade etmek istiyorum. En başından beri belirli bir mesafede yaklaştılar sürece. Belki bunda kısmen haklıydılar. Ee, bir kurultay davası var, pa-, var. Partiye kayyum atanacak mı atanmayacak mı gibi tartışmalar var. Mutlak butlan mı, e, kararı çıkacak mahkemeden gibi, e, tartışmalar var. Bir anlamda varlık yokluk, e, şeyi içerisinde, yani ikilemi içerisinde ana muhalefet C H P. E, onun dışında diğer konularla da yeterince, e, konsantre olamaması bir noktaya kadar belki anlaşılabilir. Cumhurbaşkanı adayım dediğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hapiste. E, onlarca belediye başkanı seçilmiş belediye başkanının hapiste ve şimdi de, e, belediye başkanlarını A K P'ye transfer yoluyla kaybetme gibi böyle bir durumlar söz konusu. Turpun büyüğü deyip duruyor Cumhurbaşkanı ama bütün bu süreçte C H P ne demişti? Komisyonda yer alırız ama kararlar işte mutlak çoğunlukla alınsın. Ee, kesinlikle komisyon toplantıları basına açık olsun. Özellikle bunu vurgulamıştı. Eğer basına açık olmayacaksa, e, kuru şey, e, komisyon toplantıları biz katılmayacağız demişlerdi. Ama katıldılar. Basına kapalı gerçekleşmesi kararı alındı. Yine katıldılar. Tutanaklarının hiçbir zaman yani uzun yıllar açıklanmayacağı gibi, e, bir, e, karar da alındı. Yine C H P'den ses çıkmadı. Bu, e, komisyona katılmaya devam ediyorlar. E, ve gelinen noktada da zaten E, dün Sezai Temelli, dem Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli dedi ki komisyonun işi heyet dinlemek değil. Adam haklı. Çünkü burada da ifade etmiştik. Bu komisyonun yapacağı şey şu. Bu komisyonun yapacağı şey P K K'nın silah bırakması sürecinde kendi topladığı, e, K C K'nın, e, kongresinde alınan kararları ve ortaya koydukları şartları hayata geçirilmesine ni sağlayacak yasal düzenlemeleri yapmak. Hani bu süreçte şehit ailelerini dinleyelim, bilmem kimi dinleyelim, sivil toplumdan gelsin, e, o gelsin, bu gelsin. E, Sezai Temelli diyor yani komisyonun görevi heyet dinlemek değil, e, değil gerçekten.
Ama bir görüntü sunmaya çalışıyorlar. Belki komisyon üyelerini farklı partilerden komisyon üyelerini ikna etmeye çalışıyorlar. Ve e, sonuç olarak bu iş komisyona yıkılacak ve e, Cumhur İttifakı'nın üyeleri e, başta A K P ve M H P olmak üzere çıkıp diyecekler ki efendim bizim yaptığımız bir şey yok. Bakın kaç tane parti bir araya gelindi, komisyon kuruldu ve bu komisyonda alınan kararları uyguluyoruz. Hep beraber bunu aldık. Sadece bize atfedemezsiniz. İşte o ne sürecin sonunda ne çıkacaksa o çıkacak olan e, sonucu. Bakalım ne olacak? E, yani bir tıkanma söz konusu. E, eskiden tıkanma, yani bir eskiden dediğim iki hafta, üç hafta öncesine kadar. Hani süreç tıkandı mı falan deyince hayır hayır devam ediyor, akıyor süreç falan diyordu DEM Partililer. Şimdi Sezai Temelli'nin e, komisyonun işi heyet dinlemek değil şeklindeki açıklaması aslında gerçekten bir tıkanışın, e, bir tıkanmanın e, olduğunu da gösteriyor. E, kapa-, e, toparlayalım bugünü yavaş yavaş. E, Trump'ın açıklamasıyla bugünü toparlayalım. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin saygıdeğer başkanı, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı olarak değiştirebilirim. Hatta bunu yapmayı düşündüğünü de ifade etmişti. Bir Savaş Bakanlığı'na e, bizde vardı, Osmanlı İmparatorluğu'nda vardı biliyorsunuz Savaş Bakanlığı. Harbiye Nezareti, Harbiye Nazırı, yani Savaş Bakanı anlamına geliyordu. E, hani bir, bir müdafaa nezareti yoktu. E, yani bir savunma bakanlığı yoktu. Harbiye Nezareti vardı, Savaş Bakanlığı vardı. E, çünkü e, dünya savaşların içerisinde yaşıyordu. Yani Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dörtte patladı ama öncesinde Balkan Savaşları, Osmanlı-Rus Savaşı, onun dışında Avrupa içerisinde e, sanayi devrimini bitirmiş ve kapitalist gelişmesini sürdüren Avrupa içerisinde hem e, kıta Avrupa'sında hem sömürge topraklarında e, kıyasıya bir e, sıcak çatışma vardı. O yüzden ülkelerin savaş bakanlıkları vardı. Sonra e, savaşlar dönemi özellikle, yani küresel çapta yaygın savaşlar dönemi e, diyeyim, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en azından Avrupa'nın e, başından gidince bir e, Avrupa ve Amerika bir e, soğuk savaşın gölgesi altında da olsa bir barış sürecine girince hani böyle Savunma Bakanlığı gibi daha e, böyle masum bir isim verdiler bu e, teşkilata. E, ama şimdi e, yavaş yavaş artık e, işler sarpa sarıyor gibi görünüyor dünyada. Trump da e, bu sarpa sarma olayının mimarlarından belki biri olarak da e, kendi ülkesinin Savunma Bakanlığı'nın Savaş Bakanlığı yapabileceğini ifade ediyor. E, kendisine de aslında savaş lideri, savaş başkanı e, belki de diyeceğiz. Önümüzdeki günler ne gösterecek bunu göreceğiz. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. E, Ajanda Podcast'te güzel bir gün geçirin. E, haftanız e, güzel başlamıştır inşallah. Güzel devam etsin. E, biraz tatsız başladıysa da güzelleşsin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.